Görüneceğine bakacağız. Uygulamada çok fazla bir değişiklik yapmıyorum. Bu bölüm sadece uygulama test XML ile ilişkili olduğunu gösteriyor, o kadar. Daha fazla bir düzenleme yapmıyorum. Sadece test kısmında düzenleme yapacağım. Gördüğünüz gibi burada Hello World yazan varsayılan bir text view var. Bu bir text view. Palet bölümünde text view'ler şu kısımda yer alıyor. Farklı boyutlarda text view'ler var. Ayrıca buton, checkbox, radyo buton, yıldız gibi birçok özellik form widget'ta. Text field'lar var. Parola, ad soyad gibi bilgilerin girildiği bölümler bunlar. Layout'lar var sık kullanacağımız. Varsayılan olarak projemizi açtığımızda bize bir relative layout, bir de içine text view koyduğunu görüyoruz. Buradaki relative layout şuradaki bölümden oluşturuluyor. Genellikle relative layout'u ve linear layout'u sıklıkla kullanacağız. Bunun dışında farklı layout tipleri de var. Buna da ilerleyen uygulamalarda geleceğiz. Composite bölümü var. Burada scroll view, horizontal scroll view gibi, search view gibi değişik uygulama çeşitleri var. Web view var. Grid view var. Bunlara tab host var kullanacağımız. Bunlara ilerleyen uygulamalarda geleceğiz. Image Media var. Uygulamanızda bir resim görüntüleme, video oynatma, resim butonu gibi özellikler eklemek istersek bunları kullanacağız. Time Date var. Uygulamamızda tarih, kronometre gibi bölümleri eklemek istersek bu kısmı kullanıyoruz. Transition'lar var. Örneğin resim geçişleri, text switcher gibi alanlar oluşturmak istersek bu bölümdeki özellikleri kullanacağız. Advanced bölümü var yine. İleri düzey uygulamalarda kullanacağımız özellikler yer alıyor burada da. Ve diğer bölümü var. Toolbar, Text Clock gibi, Action Menu View gibi özelliklerin bulunduğu kısım bunlar. Belki tüm kompozitler, tüm palet özellikleriyle ilgili uygulama yapamayız ama birçoğuyla yapacağız ve bunlarla yaptığımızda diğerlerine de denemeniz rahat olacak. Son olarak Custom Library View var. Buraya yeni bir özellik koymak istersek ekleme yapabiliyoruz.
Palet kısmı bu şekilde. Bu kısım uygulamayı tasarladığımız bölüm. Bu bölüme boyutunu büyütüp küçültebiliriz, birebir yapabiliriz veya tümünü görebiliriz bu şekilde. Telefonda görüntülenecek kısım bu kısım. Biz uygulamamıza yeni özellik ekledikçe buradan tasarımını görebiliyoruz. Sağ tarafta ise outline var. Yine sık kullanacağımız. Bu projemizin yapısını gösteriyor bize. Bu sayfanın yapısını tabii. Birden fazla XML olabilir. Yani birden fazla sayfa olabilir projemizde. Her biri için yeni bir outline olacak. Bizim sayfamızın outline kısmında dediğim gibi bir relative layout. Relative layout'un içinde de text view var. Relative layout şu sayfanın tamamını kaplayan ve içine eklenen özelliğin, objenin farklı yerlere mouse ile hareket ettirebilmesini sağlıyor relative layout. Ancak linear layout olsaydı bu şekilde sağa sola çekiştiremezdik. Linear layout'ta hizalamayı kendimiz alt alta veya horizontal, yan yana, vertical olarak yapacaktık. Şimdi Hello World ile ilgili veya Relative Layout, yani Text View ile ya da Relative Layout ile özelliklere değişiklikleri şu Properties bölümünden yapıyoruz. Burada her bir nesne için farklı özellikler görüyoruz. Örneğin Text View'e geldim. Text View'i Java dosyasında kullanmak istersek ona bir ID vermemiz gerekecek. Bizim buradaki nesneyi, şuradan paletten eklediğimiz nesneleri veya sayfayı Java dosyasında kullanmamız gerekecek zaman zaman. Bunları nasıl birbirinden ayıracağız veya Java dosyasına nasıl ilişkilendireceğimizi vereceğimiz ID'ye göre belirliyoruz. Bu yüzden burada verdiğimiz ID önemli. Diğer taraftan şurada gördüğünüz gibi text var ve string olarak bağlanmış Hello World. Bu bölüm ise text'in hangi stringle bağlantılı olduğunu söylüyor. Yani şu yanındaki 3 noktaya tıklayıp buradaki tüm textleri görebiliriz. Varsayılan olarak Hello World isminde bir string'im var. Ve bu text bu string ile ilişkilendirilmiş. Şurada text size var. Önce bir text size verelim. Buna ben 22 veriyorum ve SP'yi kullanacağız biz. 22 punto büyüklüğünde. Puntonun boyutu biraz arttı.
Buradaki yazıyı değiştirmek istiyorsak Values bölümünden string'e geçiyorum. String'i ilk açtığımda Resource bölümü tabı açıldı. Şu string XML'e tıklarsak Android Manifest'te olduğu gibi kod bölümünü görebiliriz. Buradan hemen altına geçip yeni bir string oluşturabilirim. Veya buradan add diyerek yeni bir string oluşturabilirim. Her ikisi de aynı görevi görür. Ben kodlardan bunu yapmak istiyorum. Veya bunu daha sonra yapalım. Sadece Hello World string'in name'i burada. Adını değiştirelim. Adına da ilk Android uygulaması veriyorum. Ayrıca settings yazıyor. Buna da ayarlar diyorum. API name'i de değiştirebiliriz ama şimdilik kalabilir. Ctrl S ile kaydediyorum. Tekrar geldim uygulama testi. Bunu da kaydedebilirim. Kaydolduktan sonra gördüğünüz gibi string'den değiştirdiğim isim burada değişmiş olarak geldi. Çünkü buradan string XML'e text ile bağlantılı. Buraya doğrudan elle de aslında text adı verebiliriz. Ancak daha düzenli bir yapı olması için textlerimizi string içinde vermemiz daha uygun olacaktır. Evet, şimdi uygulamamızı test edebiliriz. Uygulamayı test etmek için, yani emülatöre göndermek için projemize sağ tıklıyoruz. Run as deyip birinci sıradaki Android Application'ı seçiyoruz. Veya şu bölümden de benzer şekilde projeniz eğer seçiliyse Run as deyip gönderebilirsiniz. Aynı işlemi birden farklı yerden yapabiliyoruz yani. Ben genellikle projeye sağ tıklayıp Run as diyerek buradan birinciyi tercih edip gönderiyorum. Şuradan da yüzde kaç ve hangi aşamada olduğu yazıyor projenin Android'e emülatöre giderken. Konsol bölümünde ise yine emülatöre projenin gidip gitmediğini takip edebiliriz. Veya logcat'ten takip edebiliriz. Projemiz emülatöre geldiğinde burada otomatik olarak açılacak. İlk gönderdiğiniz projenin açılması zaman alabilir. Biraz bekleyelim. Yükleme işlemini Logcat'ten takip ediyorum.
Henüz emülatöre gelmedi. İlkinde bazı hatalar var. İlkinde problem çıkabilir. Tekrar deneyelim. Zaman zaman bu tip problemler oluşabilir emülatöre gönderirken uygulamanızı. Evet, ikincisinde çalıştı. Gördüğünüz gibi gönderdiğimiz uygulama burada gözüküyor. Bahsettiğim ayarlar şu bölümde. Tıkladığınızda ayarlar butonu geliyor. Ama butona tıkladığımızda herhangi bir işlem yapmayacak. Sadece görünen bir buton bu. Yazdığımız yazı ilk Android uygulaması bu bölümde görüyoruz. Şimdi ana sayfaya dönelim emülatörde. Ve buradan uygulamalara geçelim. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Ya da ilk sayfaya. En baştaymış. Android uygulamamız, yüklenen Android uygulamamız burada. Uygulamayı, şu ismi yine string bölümünden değiştirebilirdik ama bu şekilde kaldı. Uygulamama tıklıyorum ve yine çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Android yaptığımız uygulamanın telefonda nasıl çalışacağını görmüş olduk. Dolayısıyla yapacağımız işlemler çoğunlukla bu mantıkta işleyecek. Projemizi yapacağız, kodlamasını yapacağız, grafik tasarımını, XML tasarımını yapacağız. Yaptığımız uygulamayı test etmek için ise emülatörü kullanacağız. Uygulamamız sonlandığında bu sonlanan projeyi nasıl dağıtacağız? Uygulamayı hatasız bir şekilde emülatöre göndermişseniz uygulamanın APK yani derlenmiş dosyası oluşur. Bu dosya binary bin klasörünün içerisinde oluşur. Gördüğünüz gibi Android Test APK buraya oluşmuş. Bu APK dosyasını telefonunuza taşıyabilirsiniz. Bir ara kablosuyla ya da Bluetooth'la, mail yoluyla telefonunuza gönderebilirsiniz. Çalıştırıp kurduğunuzda burada olduğu gibi aynı şekilde kendi telefonunuzda da kurulu olarak görünecektir. Şuradaki gibi. Bu APK dosyası projenizin bulunduğu dizinde yer alır.
Buradan projenin bulunduğu dizine gidiyorum. Benim proje dizinim dokümanlarımda ve Workspace'in içerisinde. Android test proje klasörüm burada. Workspace'in içerisinde. Siz de Workspace olarak belirlediğimiz yerdedir. Eğer Windows kullanıyorsak D'de Android klasörünün içinde Workspace'in içerisindeydi. Yine oraya gidip Android projenize giriyorsunuz. Burada bin klasörü var. Bin klasörüne giriyoruz ve Android APK dosyasını görüyoruz. Bu APK dosyasını Android Market'e doğrudan koyabiliriz ya da herhangi bir şekilde internete koyduğunuzda projeyi telefonuna, mobil cihazına indiren kişiler bu derlenmiş dosyadır. Doğrudan kurabilirler. Yani projenizi çalıştırmak için diğer dosyalara ihtiyacımız yok. Derlenmiş hali budur. Ancak projenizi başka yerde de düzenleme yapmak istiyorsanız şu projenin tamamını taşımanız gerekecek. Bu durumda başka bir bilgisayardaki Eclipse Java'ya doğrudan import edip çalışmaya oradan devam edebilirsiniz. Şimdi tekrar Eclipse'e dönüyorum. İlk projemizi oluşturduk. İlerleyen derslerde yeni uygulamalar yapacağız ve projelere benzer şekilde devam edeceğiz. Yaptığımız çalışmalar çoğunlukla uygulama tabanlı olacak. Uygulamaların içerisinde önce konuları göreceğiz. Daha sonra bu konuların içeriğiyle ilgili açıklama yapıp ilerlemeye devam edeceğiz. Bu dersi, uygulama dersini burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki derste yeni bir uygulama yapıp XML'in ve Java dosyalarının nasıl kodlandığını göreceğiz.